Kayra, Karan. Bir dakika. Şimdi annenizin doğum günü, tamam mı? Ona bugün sürpriz yapacağız. Şimdi ondan gizlice evden çıkacağız, tamam mı? Çok gizli bir şekilde çıkmamız lazım.
Kapıyı yavaşça açacağız şöyle.
Evet, yavaşça açacağız kapıyı.
Sonra göz göze iyi gideceğiz. Sessiz konuşuyoruz.
Yok yok, duymaz biz. Sizin odanızdan oraya ses gitmez. Şimdi gizlice çıkacağız evden. Hiç ses çıkarmak yok, tamam mı?
Gideceğiz.
Sonra gideceğiz, ona hediye alacağız. Çiçek, pasta falan alıp geleceğiz. Sürpriz yapacağız, tamam mı?
Ama anne pasta çekti, pembe pasta alacağım dedi. Pembe çiçek.
Evet, hadi. Çok sessiz olun. Hadi yavaş yavaş.
Ama gerçekten makas. Ama gerçek pasta.
Evet, gerçek pasta.
Dedi, gerçek çiçek değil mi?
Evet, gerçek çiçek. Hayır hayır. Hayır hayır.
Tamam.
Evet, gizlice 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 evden çıkmayı başardık.
Evet arkadaşlar,
Evet.
dedim şarkı
Şimdi gizlice çıktık. Gideceğiz. Önce pasta mı alalım, çiçek mi alalım?
Önce çiçek, sonra pasta. Sonra da hediye almaya gidelim.
Hediye mi alalım? Tamam. Hadi arabaya kadar sessiz olalım, bizi duymasın. Bizi arayabilir evde.
Aşağıdan bize bakmıyor. Tamam, aşağıdan bize bak.
Evet.
Aşağıdan bize
Karan geç, Karan, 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 Karan.
bak. Aşağıdan bize bakmıyor.
Evet, evet, bize bakmıyor, çabuk otur. Gizlice kaçtık evden Kayra. <laughs> Heyecanlı mısın?
İşte evet.
<laughs>
Önce hediye, sonra çiçek, sonra pasta.
Tamam.
Önce sürpriz almaya gidelim.
Evet, önce gidelim bir sürpriz. Önce çiçekçiye gidelim bence.
E, papatya falan da alalım.
Hmm.
E, sonra da gidelim. Ona sürpriz bir şeyler alalım. Sonra çilekli pasta alalım.
Evet, o meyveli pastayı çok seviyor değil mi annen?
Sonra evet, evet çilekli pasta alalım. Bir de bir de, bir de döneye döneye e, kostümü ayağını be, tamam mı?
Tamam. Tamam, hadi kap.
E, e, çi, tamam, bir şey söyleyeceğim.
Şimdi kapatalım, çiçekçide tekrar açarız.
Ç çilekli pastayla karamelli pasta alacağız.
Tamam. Hadi gidelim.
Bir de böyle böyle.
Hadi gidelim.
Bak.
Of. Arkadaşlar yarım saattir yo trafikteyiz. Antalya'da İstanbul trafiği gibi oldu değil mi Kayra?
Evet.
Çok yoğun trafik var ya. İlerlemiyor hiç.
Arkadaşlar şu oradan şunu direkt direkt orası değil mi?
Evet.
Keşke.
Hı hı. Çiçek şuradan dönünce solda, kavşaktan dönünce solda kalıyor.
Sonra dönüştürünce orası.
Evet, oradan çiçeğimizi alacağız. Sonra gidip pasta alacağız değil mi Kayra?
Evet. Sonra da oradan sürpriz bir şeyler alıp sonra ona yediği falan vereceğiz. Sonra böyle dünyanın bütün yemeklerinden alıp gideceğiz.
Dünyanın bütün yemeklerinden mi alacağız?
Ee, böyle midye falan.
Kayra. O kadar o, o kadar yemeğe paramız yeter mi bizim?
Sonra şu midye alacağız.
Arkadaşlar.
Şuradan alacağız. Kokoreç alacağız.
Abartma istersen Kayra, abartma. <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bir de çilekli pasta yiyin.
Evet, tamam. Söylemiştin ama bunu çilekli alalım.
Ama ama e, dur. Bir de karamelli. Dur. Çilekli.
Tamam hadi kapatıyorum videoyu.
Hadi.
Şimdi devamını çekeriz.
Ay, ay baba.
Söyle.
Baba ama.
Hı?
Ama ama. Ama baba. Ama baba baba. Ama.
Sana mı vereyim? Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizi aldık. Kayra göster çiçeği. İçini göster oğlum. Çiçeğimizi aldık. Şimdi gidiyoruz. Pasta alacağız. Değil mi? Oradan da eve gideceğiz artık. Annesi de zaten bizi merak etmiştir. İrem bizi çok merak etmiştir şu an. Evin içinde bizi arıyordur. Değil mi?
Çok güzel kokuyor.
Hadi gidelim.
Ama almayacağım. Değil mi? Çünkü ben pasta aldım.
Hangisi?
Ama bana donut alabilir misin?
Hı?
Donut.
Tanıtma.
Ben şunu.
Tamam.
Bana donut alabilir misin? Ben mi?
Şu mu?
Evet şu. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Kardeşim pastayı aldı. Ben de çiçeği aldım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi pastayı da çiçek aldık ama çiçeği bulduk, pastayı da bulduk.
Şimdi geldik. Sürpriz yapacağız bakalım.
Evet. İşte doldum annem yiyeceğim ben de.
Bizi aramış mı evde acaba? Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar uzun zamandır ne çocuklar ne de Hilmi ortada yok. Galiba bana şaka yapıyorlar yine. Bunu videoya almak istedim. Hiçbir yerde yoklar. Buraya da bakalım. Zil çaldı galiba, onlar geldi.
İşte doğdum.
Aa! <laughs> Ben de tam sizi arıyordum.
İyi ki doğdun İrem.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun İrem.
<laughs>
Sessizce gittik gizlice.
Üfleyeyim.
Senden gizlice gittik hemen. Hadi üfle.
Üfledim.
Sönmedi.
<laughs> Aa, çiçek de almışlar bana.
<laughs> Hadi açtım.
Çok teşekkür ederim oğlum. Sen mi aldın? Çok güzeller.
Evet, çiçekleri Kayra ile Karan aldı.
Öyle mi?
Onlar seçti, evet.
Çok teşekkür ederim sürpriziniz için. Ben de sizi çok merak etmiştim. Hatta evin içinde aradım. Oyun oynadığınızı sandım.
Hı hı.
Ama <laughs> sürpriz yapmışlar bana.
Evet, gizlice gittik geldik.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Anne.
Ya, ya sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Gel anne.
Canım oğlum benim. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim sürprizinizi. <laughs> İyi ki varsınız siz de.
Anne.
Bu güzel hediyeniz için. Benim en güzel hediyem sizsiniz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Normal kişiye bakmayı unutmayın.
Bay bay. Bay bay.